Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben rahatıma düşkünüm diyenlerin yaşayamayacağı ve sizlere ağzı açık bırakacak yasaklarla dolu bir ülkeye götürüyoruz. Kuzey Kore. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bir numaralı konu başlığımız televizyon kanallarının kontrolü devletin elinde. Öyle her programı kafanıza göre izleyemiyorsunuz. Yabancı dizi falan seviyorsanız yolunuz Kuzey Kore'den geçmesin, üzülürsünüz. Kuzey Kore'de yayın yapmakta olan herhangi bir uluslararası televizyon istasyonu bulunmuyor. Tüm programlar devlet kontrolündeki 4 resmi kanalda yayımlanıyor. Bu kanallar da ana medya kanalı, 2 eğitim kanalı ve 1 spor kanalından ibaret. Ayrıca yayın sırasında sarf edilen her kelime sıkı bir denetim altında. 2 numarayla devam ediyoruz. Ev taşıma derdine son. Kuzey Kore'de kafanıza göre başkente yerleşmeniz yasak. Devletten izin almak zorundasınız. Kore'nin başkenti Pyongyang'da yaşam kırsal kesimlere nazaran çok daha kolay ve modern kabul ediliyor. Ancak kafanıza estiği gibi tası tarağı toplayıp ben başkente yerleşeyim de refah düzeyim yükselsin diyemiyorsunuz. Yasalara göre hükümetin izni olmadan Pyongyang'a taşınmanız yasak. Başkent ağırlıklı olarak iktidara yakın kesimlerin ve belirli sosyal statüye sahip kişilerin yaşadığı bir yer haline gelmiş durumda. 3 numara. Öyle Almanya'daki dayımı arayacağım, Belçika'dan yengem gelecek, bir telefon açayım falan demek yok. Çünkü Kuzey Kore'de uluslararası telefon görüşmeleri yapmak yasak. Kuzey Kore'de cep telefonları kullanımına izin verilse de uluslararası aramalara yasak getirilmiş durumda. Telefonlarınızla sadece yurt içi aramaları yapabilirsiniz. Diyelim ki bir uluslararası görüşme yapıyordunuz ve yakalandınız. İşte o aramanın sonunda canınızdan olabilirsiniz. 4 numara. Sadakatsizliğe tahammülleri yok. Ülkeden kaçmaya çalışmak ise en büyük sadakatsizlik örneği. O yüzden Kuzey Kore'den kaçmak da kesinlikle ve kesinlikle yasak. Ülkeden kaçmaya çalışmak Kuzey Kore'de oldukça büyük bir suç. Yakalanmanız halinde idam edilmeniz ya da toplama kamplarına gönderilmeniz kaçınılmaz. Üstelik cezayı sadece siz çekmiyorsunuz. İşlediğiniz suçtan ötürü aile bireyleriniz ve yakın akrabalarınız da ciddi cezalarla karşı karşıya kalıyor. Yani ben artık bu ülkede yaşayamıyorum, gideyim başka yerlere yerleşeyim de diye düşünürken sonuçlarını iyi tartmanız lazım. Yoksa sonu herkes için felaketle bitebilir. 5 numara. Araba kullanmak mı? Kuzey Kore'de hayatın her noktasına müdahale edildiği gibi araba kullanmaya da sınır getirilmiş durumda. Araba kullanımı ve araç sahibi olmak hükümet kontrolü ile gerçekleşiyor. Sadece erkek hükümet yetkilileri araç sahibi olabiliyor. Ayrıca araç sahipleri araçlarını devlete ait olacak şekilde kaydettirmek zorunda. Yoksa yasal olarak kullanım hakkı elde edemiyor. Trafik derdine de bu şekilde kesin çözüm bulmuşlar anlayacağınız.
Son olarak 6 numaramız, evlerimizde kutsal kitap bulundurmuyorsunuz. Çünkü tahmin ettiğiniz üzere o da yasak. Hele bir İncil'le falan yakalanmış olun, o zaman vay halinize. Kuzey Kore sınırları içerisinde izin verilen herhangi bir din bulunmuyor. Vatandaşların kutsal olarak addedebileceği tek varlık Kim Jong-un olabilir. Kuzey Kore'de devlet tarafından yapımına izin verilmiş birkaç kilise bulunsa da genel olarak bu ibadethanelerin hiçbiri dini amaçlar için kullanılmıyorlar. Bu kiliselerin varlığı sadece Kuzey Kore'deki özgürlüğün bir göstergesi. Ayrıca vatandaşların evlerinde İncil bulundurmaları da yasak. Eğer İncil'le yakalanırsanız kendinizi çalışma kamplarında bulabilir ya da idam edilebilirsiniz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım başarılı olmuşuzdur. Yorumlarda video içeriklerinizi paylaşabilir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça